Hepinize selamlar geceler. Bugün sizlerle birlikte bakalım. K N T oynuyoruz abicim. K N T, K N T biz. Şuradan çıkacağını ümit ediyorum. Çıkmadı. Aşağıya oynayalım ya. Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun? Ne ne? Heyecana gerek yok. Aman hocam orta gelmesin de. Ölüpsün. Şu motor şeyini sürekli şeyin kafası zannediyorum birisini. Hı hı. Orta. Hocam bir vlog atmam lazım. Bir K N T C tekli tutuyorum. Aha. Eh, K N T C tekli tutarsan böyle olur. Burada kafada. Abi bu zıplıyor falan. Hocam. Ey. Hay ananın. Lan bakın şu sahaya, ben A R C miyim amına koyayım? İn aşağıya, aşağıya tutamıyorlar ya. Heh. Pingim çıktı arkadaş, çok güzel. Oğlum sen nasıl ölmedin lan? Sen kime bıçak çekiyorsun aslan parçası? Ya uzak K N T oynuyorum zaten de. Ah be reis.
Ay, hayatım sağlamıştı. Allah'ım arkadaşlar bacağım kaşındı ya. Tam elime bacağımı attım, hayatım çıktı. Bu arada arkadaşlar çok az şey oldum be harita. Kim vurdu beni? Yukarıdan vurdular beni. Ay nasıl vuramadım ben onu? Hocam. Abi ya keşke onu tut, tutsaydım yani. Orayı tutabiliyorlar zaten de sağ altı tutamıyorlar nedense. Hocam ya quick falan atılmıyor ki abicim. Lan! Aman son anda vurdular beni soldan ya. Ölürsün. Arkadaşlar bu arada A R'yi daha iyi kullandığımı biliyorum arkadaşlar. Ay onu gördüm orada. Şu an iyi mi kötü abi? Şu an takım olarak takımca kötüyüz yani. Kötü oynuyorum zaten ben de. Bana denediğinizi görmüyorum kardeşim. Bana, bana denemeyin bana. Bana denemeyin bana bana. Dayı bir dur. Nasıl o gelmedi zaten? Çok yakın attım. Bir salise. Abi uzak oynar mı bak? Uzak uzak her türlü de.
Efendim. Ya tamam bakarım şimdi, dur. Ay ya annemle konuşurken bari yapmayın be. Neler? Hocam ya şu eğilme tuşuyla o şey tuşunu sürekli yerini. Aa, elime koluma vereyim, ben adamı görmedim. Ne oluyor lan? Jiroskop kapandı oyunda kendi kendine. Oğlum bez baskını yaptırmayın ya. Arkadaş kaybediyoruz ya. Ben sizin hepinizin eline koluna vereyim. Öldün mü? Ölmedi. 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 Abi şu anda K N T kullanarak takımı ben sırtlıyorum ya. Hiçbir K N T'ci takımını sırtlayamaz abi. Bir de yakın mesela. Aha benim de pingim çıktı. Hadi nane yedik. Aile boyu nane. Biz nane siparişimizi alabilir miyiz acaba? Nasıl? Lan pingimden dolayı oluyor ya. Ne? Ne? Oğlum full aim üstünde lan. Ben bu oyunun bug'ından sıkıldım arkadaşlar ya. Full İyiyim. Adamın üst... Lan kafa at... Kafa atmadıysam ben de adam değilim ya orada. Ananın Ananın güzel ağzı. Oraya eğim koyup senin beklediğin. Ya lanet olsun ya. Elinize kolunuza. Bütün takımın ben kolunu şöyle oluyor şu oyunlara nefret ediyorum ya. Dua etsinler ben full K N T oynadım. Dua etsinler ben full K N T oynadım. Full K N T oynadım hemen yirmi kill yirmi dört kere de ölmüşüm ya. Bu yirmi beş kere ölmüş, bu on dokuz kere, bu on iki kere. Çok ölmüşüm ama çok da öldürdüm abi. kırk kill aldım adamlardan. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın, kendinize dikkat edin. Sinirlendim ya. Bu kadar da kötü kaybedilmez abicim. Bu kadar da kötü kaybedilmez yani. Hepsinin eline koluna verin. Buradaki beni de takip eden de varsa onun ben var ya kafasını gözünü sikeyim bu videosu izliyorsa. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.